Hadi buyurun. Ay nasıl ferahladım. Aynı Fatoş hayırlı olsun. What? Güzel güzel. Buğra'yı severiz.
Lan o odada vent atan Canbay mıydı sen miydin Umut?
Kaliteli elemanlar.
Ben
Bendim ben.
He, ben de karıştırdım kardeşim orada ya.
Buğra kalite kalite. Yine elektrik mi yaptık? Yine. Ne oldu lan? Ahmet aç oğlum elektrikleri. Oo, iki kişi varmış. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 lan Ahmet ne yapıyorsun lan Conta? Görüşmeyeli pezo seni. Bu kelle ama. Kaç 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 kaç. Atla almana. Yine Ahmet öldü.
Abi çiftçi. Elektriğe geldi abi.
Yok artık.
Ben elektrikteydim abi. Sonra o geldi böyle bir yerden. Bir baktım o yanında da şey var. Ahmet.
Ahmet hiç sevmez.
Evet dayı.
Ahmet öldüyse sekmez yani onun katili bellidir.
Sen bu kadar zayıf değilsin Sinan.
Ya abicim bak şimdi bak.
Dayıcım.
Bak bellidir çiftlik şimdi.
Tamam.
Ahmet ölmüş yani sen görülmüşsün bu sekmez yani çiftlik.
Bak. Kenocum bak Kenocum bak benim görülme olayım tamamen farklı. Oksijen patlamadan elektrikte bir tane görevim var onu yapayım dedim. O tarafa bir daha uğramayayım dedim.
Nereden geldin abi?
Oo.
Sağdan geldim Canbay Storage'dan.
Abi eli şey oksijen varken sen niye oradan geldin?
Tamam bak sana diyorum ki onu yapayım ondan sonra dönerim dedim.
<laughs>
Herkes oraya gidiyordu. Sen sol tarafa gittin ceset buldun.
Sekmez yani ben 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 yüzde doksan çiftlikten
Hmm.
Canbay bak bu abi Town için söylüyorum.
şüpheleniyorum bu hareketten.
Ahmet'i öldürüp ihaleyi bana bırakmaya çalışıyorlar. Katil Canbay değil ama katil Canbay olsa görürdüm.
Dayı.
Bakın tamam bana oy vermenize bir şey demiyorum.
Bilmiyorum.
Verin tamam eyvallah ama
Bir şey soracağım.
<laughs>
katil ben değilim Canbay da değil.
Çiftçi bir de Ahmet'i Ahmet'in kendini öldüreceğini bilir ya, onu öldürmez.
Yani abi biraz mantıklı düşün. Ben skip bot verdim.
Bilmiyorum abi. Eli kaymış falan olabilir.
Hayır abi ben Ahmet'i öldürmem abi. Ben skip bot verdim.
Sen o ikiye gitmedin mi yani çiftlik?
Evet gitmedim.
Bir de ölünün yanında bulundun.
Söylüyorum da gitmediğimi.
Beyler.
Söylüyorum. Ölünün yanında bulunmadım.
Eyvah.
Canbay odadan çıktı. Sol tarafta ölü bulmuş. Ben sol tarafa hiç gitmedim bile.
Tamam. Tamam peki o ikiye git tamam.
Ama geldiğim zaman buldum bak. Ben ben oraya girdiğimde öyle falan yoktu.
Bir şey soracağım ben.
Abi bak ben Ahmet'i kesecek kadar zayıf impostor değilim. Ahmet zaten bana yardım ederdi impostor olsam. Üçüncü impostorluk yapardı.
Morman
Kenan abi
Mantıklı oyun.
Bir önceki el kim kesti Ahmet'i?
oksijen varken sen niye security'ye girdin?
Efendim?
Bir, bir önceki el
Oy oy oy.
Duymadım ne dediğini.
neden Ahmet kesildi?
Oy ver diyor oy oy.
Ha, tamam.
Asıl da asıl. Oo, kalın geldi, kalın geldi.
Abi Allah belanızı ben var ya yolunu
<laughs> Kalın geldi kalın. <laughs> Kalın geldi şifre. <laughs> Lan! Oğlum bütün kapılar kapandı amına. Kameradaki kim ya? Onun belasını. Ne oldu lan? Kim ne ara gördü? İki kill mi attı bizim eleman? Kim gördü lan ölüyü?
Hocam.
Aha hocam dedi.
Evet şey komi communication'da buldum.
Aa, Communication'dan buldun.
Bir dakika bir dakika. Ölüyü bulan farklı, konuşan farklı. Bir saniye buyurun.
Koridorda buldum, kimseye göremedim.
Biri hocam dedi.
Hangi koridorda buldun?
Komsun önünde önünde,
Hocam bana raport geldi. Sana geldi mi?
Bana mı?
Komsun koridorunda buldum zaten ya.
Evet.
Komsun içindeydim, çıktım.
Ben-
Ölüyü buldum. Kimseyi
Ee, bu Shield var ya.
Tamam, Benle hoca oradan geliyorduk.
Ben Shield'ın oradayım şu anda.
Neredeydin? Shield'ın? Ben işte Komsun hemen çıkışın önünde buldum ya koridorda.
O top-
Hoca kim var yanında onu söyle bakalım sen.
Ben-
Ben kimseyi görmedim ki, karanlık.
Hocaya diyorum hocaya.
Benim arkamdan kim geliyordu bir saniye?
Ben geliyorum.
Umut geliyordu. Ben görmedim şeyi.
Evet.
Report tuşu çıkmadı
Tamam,
Ya olay şöyle mi
bende.
görmek değil hocam.
olmuş yani şimdi şu
Zaten elektrik yoktu. Göremedim ki kili. Heh.
İşte ben report tuşu yandı. O, o sırada Buğra bastı ama ben Buğra'yı görmedim.
Ha ben dikkat etmedim report tuşuna.
Ben sen bastın sandım hocam o
Ben, ha
Ya ben
yüzden.
ben ha ben ben report tuşu şöyle oldu.
Komsun hemen önümdeydi. Komsun
Ben Weapons'tan Shield'a doğru top top görevim var.
Ben de seni gördüm.
Bu topları tıkladığın. Umut da arkamdan geliyordu. Elektrik kapandı. Ben ölü falan görmedim.
Şimdi şimdi şöyle üç ihtimal
Ben de report tuşuna da dikkat etmedim açıkçası. O
Abi bir şey
var.
arada Buğra şey yaptı.
söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Buyurun.
Bir saniye bir saniye abi. Ee, ben kameradaydım. Canbay sağ taraftaydı. Navigasyona falan girdiğini gördüm. Çıktı. Sonra storage'da kablo bağladı. Oradan e, şey hocalar geçmeden önce Canbay geçmişti.
Eyvah.
Canbay geçerken birini gördün mü? O da info
Ee, yok
Canbay.
verebilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Cüneyt abi vardı orada. Post aldı.
Canbay e, elektrikler kesildiği zaman benim yanımdaydı.
Elektrikler mi?
Ben onu gördüm yani.
Senin yanında mıydı?
Evet,
Ben
Elektrikler ne tarafta
elektrikler
hatırlamıyorum da yani bilmiyorum.
yani?
kesilirken elektriği açmaya geliyordu.
Bir önceki el çiftçiyi kim astırdı?
Birlikte girdik.
Cüneyt abi.
Canbay,
Ben as
Yok Canbay.
Canbay astırdı değil mi?
Canbay astırdı.
Ben mi astırdım?
Tamam. Yok.
Yok yok
Şimdi o
ben asım.
Canbay.
Cüneyt abi diyen kim o?
Canbay astı.
Sen sen nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun Canbay?
Tamam ben yanlış dedim abi, kusura bakma.
Canbay sen nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun?
Ne? Ben şu an elektrikteyim abi, konuşuyorum.
Dedi ya oğlum kameralarda seni navigasyonda gördüm. Sonra bir daha gör hani nerede olduğunu görmedim diye. Sen nerede olduğunu bilmiyorum dedin.
Yok görmedim demedim.
Çiftçiyi de sen astırdın.
Sadece hani oralardan o geçti. Çiftçiyi de o astırdı. Hani ne bileyim oralardan ben geçeyim.
Ya şimdi bu kili hoca almış olamaz.
Hı.
Ya Buğra self report attı. Ya da dediği gibi Canbay olabilir.
Canbay önceden geçti.
Ya bilmiyorum.
O kesmiş olabilir.
Kosmos'ta Cüneyt abi vardı en son orada.
Dikkat edelim onlara.
Neredeyim oğlum ben? Sen niye bana diyorsun? Ben anlamadım.
Yani Komşun orada ikiniz vardınız ya. Sonra sen yukarı çıktın.
Doğru diyor da neyse çaktım. Nerede gör? Ben onu görmedim amına koyayım ya. Elektrikler hala kesik. Ben ne görüyorum kardeşim? Ka- katil herhalde bu eleman ki beni görüyor yani uzaklardan. Koala nereden geldi lan? <laughs> Orayı yaptık, orayı yaptık. Ay! Ay! <laughs> Eyvah! Görmedi, görmedi. Kimse görmedi. Buyurun.
Abi kill aynı yerde bulundu. Yine ventin oralarda bulundu. Buldum.
<laughs>
Hı.
İlk başta hemen
Ben
Gördün mü?
rotas rotasyonumu anlatayım.
nere bilmiyorum.
Ee, aşağı indim. Elektrikler kapalıyken sağ tarafa gittim ben. Herkes elektriğe doğru gidiyor diye. Communication'da görevim vardı. Onu bitirdim. Yukarıdaki navigasyondaki görevimi yaptım. Benim görevlerim bitti. Şimdi aşağı doğru inerken Shields'ın o sağ tarafında abi görevlerim bitti.
Bir akıllı sensin.
Shields'ın orada buldum kill'i.
<laughs>
Bombayı görmedin mi?
Söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman bir dakika.
Yok.
Bir dakika, bir dakika.
Kimse yoktu.
Bir önceki el ben benim akşam arkamdan sen geliyordun. Niye navigasyondaki görevi yapmadın?
Lan Canbay'ı mı öldürdük lan biz? Yok.
Madem navigasyonda görevin vardı.
Abi elektrikler kapalıydı. Ona doğru gidiyorduk beraber.
<laughs> Şimdi hoca artık olaya el tanıtmamız lazım bence.
Yani az önce hayır bir şey söyleyeceğim hocam.
Ne diyorsun sen bu duruma hoca?
Az önceki ölüyü ben az önceki kill'i ben almış olamam zaten.
Yani siz bilirsiniz de ben gördüğüm bir şey yok ki.
Hoca double kill'e biter yalnız, onu söyleyeyim ben size. Ben Canbay'ı asalım diyorum ya da Umut'u. Buyurun.
Yo çiftçiye asmadık mı?
Abi ben şu an Upper Engine.
Çiftçiden emin değil misiniz?
Oğlum çiftçiden
Çiftçiyi Canbay astırdı. Bilmiyoruz kim. Emin değiliz yani. Canbay.
emin değiliz işte.
İşte ha yani o zaman Canbay katil oluyor. Canbay astırdıysa.
Abi ben Upper Engine'deyim. Ne alaka? Benim e, şey
Bak Kenan,
<laughs> Var mı senin upper engine'de?
elektrikten çıkarken oraya gittiğimi görenler var.
Buyurun.
ben ben ve Mor Vampir oyun başından beri görev yapıyoruz.
Gören.
İkimizi de konfirleyebilir değil mi Mor Vampir?
Evet.
Ben de yanınızdaydım.
Şu an zaten
Heh.
Elektrikteydim ben.
low range'indeyiz birlikte.
Lover.
Ben ne Umut'un ne Can Bey'in görev yaptığını görmedim.
<laughs>
Hocam beraber gidiyorduk. Ya
Ben Canbay'dan ş...
Ama gidiyorduk oğlum, ben senin görev yaptığını görmüyorum ki.
Ben...
Abi ben şu an Upper'dayım.
Sen
ya ben
Katil.
Burada gören var mı?
görevlerimi bitirdim yani.
Güzel hoca, çok güzel.
Beni boşuna asmayın.
Çok güzel oynuyor hoca.
Ben Tom.
Ben Umut'u gördüm ya görev yaparken. Ben bilmiyorum, Canbay'dan şüpheleniyorum. Birini asmamız lazım bu arada.
Asın Can Bey.
Tamam.
Ben
Ya geçen oyun
Karar verelim de ona
bu oyun
bilmiyorum.
verelim ya.
tek kill alın değil mi bu oyun? Ne zaman?
Ya Umut
Tek kill alındı.
Bir dakika, çift
Tek kill alındı.
geçen el geçen el kim
basıldıktan sonra double kill alındı mı hiç?
Elek
reportlamıştı?
Alınmadı hiç, alınmadı.
Ya geçen ay Buğra reportlamış da ben Buğra'dan çok şey oluyorum ya.
Bir dakika. Elektrik odasında Canbay'ı gördünüz mü?
Ne bileyim self.
Ben görmedim. Ben bir tek seni gördüm hoca.
Ben de görmedim.
Kapalıyken.
Bir vampiri gördüm. En son elektriği açtım.
Elektrik kapalıyken
Abi ay böyle baktım sonra çıktım, böyle kalmadım ki orada.
Nereye doğru gittin Canbay?
Eyvah.
Görevim yoktu orada.
Bir dakika, bir Canbay nereye doğru gittin?
Ben şu an Upper Engine'dayım.
Nereye doğru gittin? Upper Engine'de değilsin.
Sen nereye gittin?
Ben oradayım.
Onu soruyorum.
Abi
Bence
Ben Umut'a verdim.
Tomris kesin katil bak.
abi bana vermeyin boşuna.
Ver Tomris'e.
Oha tam, tam kafayı yemiş tam.
Upper'dayım abi.
Tam kafayı yemiş.
Oo valla. Bura town düşmanı. Böyle oyun olmaz olsun.
Tam kafayı yemiş tam. Buyurun. Tam'da herkes impostor.
Acaba bir katil mi var, iki katil mi?
<laughs> Reaktöre bekleyen yarız oldu. Yani bizimkilerle gittik. Gel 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 sen ben. Gel ben korurum seni gel. Gel ben katil değilim gel bakalım. Ben korumacıyım, korumacıyız biz. Eyvah.
Ay ay ay.
Korumacıyız biz, korumacı. Aç bakalım.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Güzel.
Oha.
Ya abi çok
Yok. <laughs> Derya YouTube.
Ya Buğra şey ya.
YouTube'a giderken YouTube'a.
Ya Buğra şey. Buğra şey bence Buğra değil.
Ne?
Buğra şey.
Tomris Hoca fena var ya, üçüncü impostor.
<laughs>
Abi oyunun başından beri Buğra
Şuraya bak. Abi size Town. Town. Town'daki arkadaşlar size Canbay katil değil dedim.
Hayır diyorum ki Buğra dedim. Buğra şey diyorsunuz ya.
Abi Town'daki arkadaşlar size Canbay katil değil dedim giderken ya.
Upper'dayım.
Ne yapacağız kardeşim? Nereden bilelim senin infonu?
Ya sen Town mısın?
ben duymadım ya.
Imposter.
E, infonu nereden bilelim biz?
Ben vermedim zaten can. Ben Canbay'a vermedim.
Ahmet'i öldüren adamı Ahmet'i benim öldürdüğümü düşünecek kadar zayıf bu Town ya.
<laughs>
Ben vermedim bu arada sana.
Dayıcım niye öyle dedin ki şimdi?
Hadi.
Ben de ben ikisine de vermedim.
Ya hocam sen eğitim görevlisi bir adamsın.
Ben Canbay'a da vermedim.
Sana diyorum ki giderken Canbay katil değil. Yanlışlıkla beni suçladı diyorum.
Adam op upper'da değil diyor bana.
Hoca biraz sattı ya.
Ki onu ya.
Hoca hoca gene bir şeyler taklit yapıyor hoca ya.
Ben duymadım onu bu arada.
Hoca gene sarhoş taklidi yapıyor.
Hoca biraz şey galiba ya.
Hayır ama gerçekten biz o oraya doğru çıkıyorduk.
Hoca ama giderken dedim sana Canbay katil değil dedim bak giderken. Adam beni yanlışlıkla suçladı.
Nereden inanayım kardeşim sana? Niye inanayım ki ben sana?
Emin de emin olamaz ki o.
Abi adam seni her, her oyun tek kill alınmış.
Abi adam double kill'e oyun biter infosu vermediler.
Double kill alınmadı.
Double kill'e oyun biter infosu vermiyorlar.
Nasıl verdim?
Ey.
Temiz temiz
Oğlum ben vermedim.
Leylü söyledi ya.
oynadık.
Leylü söyledi.
Başlat bakalım.
Söyler tabii.
Double kill oyun, oyun bitiyor dedi.
Adam söyler tabii ya. Öyle bir şey yok.
Ama çok çaktırmadı. Ben valla hissetmedim yani.
Bomboş ya.
Hoca içmiş galiba bir şeyler.
Şuraya bak. Tavna bak ya.
Hoca biraz içmiş galiba. Burada var mı lan görev? Burak da temiz oynadı ya çocuk. Vallahi tertemiz oynadık bence. Kapat elektrikleri.
Kapat bakalım elektrikleri sen. Allah Allah. Allah Allah. Bak görmediğimiz isim var. Ahmet yok mesela piyasada. Canbay yok. Anladın mı? Ay nasıl ferahladım. Ay nasıl ferahladım. Ataberk Erdaş Prime'la hoş geldin.
Evet, buldum.
Sefa gitme. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Kimseyi de görmedim ya.
Canbay neredesin sen?
Ben mi?
Ha.
Canbay'ı ben navigasyonda gördüm.
Navigasyondayım abi.
Hani kimseyi görmemiştin?
Hayır gördüm de ya ölünün orada kimseyi görmedim.
Oo beyler. Direkt tek attım bu arada.
Hocam, Hocam nereden geldiniz?
Buyurun.
Şey admine.
Ben mi?
Evet.
Communication'ın oradan geldim.
Aşağıdan mı geldin?
Evet, Mor Vampir beni gördü zaten.
Vallahi tek attım.
Çiftçi de arkamdan
Evet, biz yine birlikteydik.
Aynen, onları
Ahmet sen nereden geldin Ahmet?
Ben yukarıda ben yukarıdan geldim.
Cüneyt abi sen gördün mü?
Neyi gördüm ben?
Çiftçi.
Ahmet Vent'ten geçmiş olmuyorsun admine.
Şey-
Çiftçi.
Ne alakası var Vent'ten?
Çiftçi. Ad, <laughs> admin'de kart görevi yapıyordu Ahmet.
Çift-
Beni görünce kaçtı direkt.
Evet, çiftçi beni suçlamaya çalışıyor şu an. Çünkü astırabileceği kişi benim.
Yayın gitmedi lan. Neye
Ona dikkat edin.
Ahmet, Senden senden biraz emin olayım zaten Ahmet Towns'tan direkt astıracağım seni ya.
Tamam, bir sakin ol abi. Bir dakika,
Dayıcım sen sağ, sen sağ tarafta değil misin ya dayıcım?
Ondan eminim.
Çiftçi.
Ben admindeyim Ahmet, sen gözünün önünü bile görmüyorsun daha.
Admin'de misin?
Evet, ne anlatıyorsun sen?
Kolay gelsin.
Aha Akira geldi.
Kim lan bu?
Eyvallah.
Oo.
Oy ya.
Oy.
Ses nasıl?
Rezalet.
Akira geldi Keno.
Kalın,
Selamun aleyküm beyler.
Dur kanka.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Akiracığım önemli bir toplantının ortasındayız şu an.
Tamam sustum.
Çiftçi. Biz aşağı doğru inerken kim kaldı Kotsaz'la beraber?
Abi.
Kotsaz yukarı doğru çıkıyordu.
Abi, Buğra sağa doğru gidiyordu.
Evet. Buğra'yı ben de gördüm.
Onu gördüm ben sadece. Yukarıyı yukarıyı tam hatırlamıyorum abi.
Ama self report olma ihtimali yüksek bence.
İşte ben onu diyorum bak şimdi mesela şu var.
Yani Buğra terse doğru gidiyordu Keno.
Bak, dinle.
Buğra ka- cesedin bulunduğu yere doğru gidiyordu.
Navigasyona gittim, görevimi yaptım.
Canbay'a bak şimdi. Canbay'ın infosunu vermedi. Bir de Buğra yanımda kimse yok dedi böyle.
Ama abi Canbay çok-
Ne?
Bir dakika, bir dakika dayıcım sen nereden geldin admine?
yüzde yüz diyemem ki.
Oğlum diyorum ya işte, üç kişi
Ahmet biz üç kişi beraber. Ahmet biraz daha kaçırırsan oy vereceğim sana.
Tamam. Tamam.
Biraz daha kaçırırsan harbi oy atacağım sana.
Tamam.
Kime oy attın?
Diyorum. Bence oy verme ama
Ben-
Sen yani-
Buğra tehlikeli.
Skip attım, asmaya gerek yok.
Ama.
Üç kişi beraber geldik diyoruz admine.
Yok, skip attım
Sen nereden geldin diyor ya. Tavnun bel kemiği geldi ya adam. Akira ya.
Ses nasıl kanka?
Ayar yapılması lazım kanka, onu çekeriz onu.
Daha yeni taktım. Setup metap yok.
Kenan, Kenan.
Balici gibi sesi geliyor.
Ha?
Oo.
Şimdi çocuğun moralini bozmak istemiyorum. Konuşuruz onu yayından sonra.
<laughs> Peki tamam.
<laughs>
Hadi iyi oyunlar size. Öptüm.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ ol Akil abi, teşekkür ederim.
Eyvallah bay bay.
Moralini bozmak istemedim genç elemanın da.
Doğru doğru. Sen doğru olanı yaptın Kenan. Sen iyi bir arkadaşsın.
Çocukken iki milyar para vermiş.
Evet. Sen gerçek dostsun Kenan. Harbiden gerçek dostsun.
Eyvallah.
iki milyar mı?
iki bin işte. Moralini bozmak istemedim yani. Bak Buğra buradan geldi, tamam bakalım buralarda kim? Tamam. Kola gel bakayım oğlum. Gelin bakalım şurada bir ölü bulacağız size, gelin. Kimdi lan? Buğra hadi geldi değil mi? Ona aynen bak. Gel bakayım ölü bulacağız şimdi. Nerede ölü? Ölü nerede ölü?
Elektriğin şeyini buldum.
Eyvah.
İçimize biri öldürdü. Onu da biliyorum.
Abi koala.
Umut.
Koala koala.
Bir dakika, yok yok yok.
Mavili vurdu.
Bir dakika. Umut ve Buğra vardı benim yanımda.
Tamam söyle.
Ben Umut'la ben, ben Umut Canbay'ı gördüm sadece ben orada.
Tamam beraber girdik.
Abi U- Umut ve Buğra var şu an benim bildiğim.
iki milyar milyon.
Tamam
Ya ikisinden biri olabilir.
Turgen beş lira, kalbin o
Ya beraber beraber
yüzde doksan beş koala vurdu.
kadar temiz ki iyi ki varsın. Çok sağ ol abi.
Bir şey soracağım.
Sağ olasın.
Yan yanayken iç içe, iç içeyken mi vuruldu yoksa girip ölü mü?
Hayır o içerideydi.
Bir dakika, girip ölü mü buldunuz?
İç içe.
Beraber girdik. Hoca biraz daha öndeydi. Önümüzde vuruldu.
Aleykümselam.
Tamam, ben şöyle bir info vereceğim.
Biraz daha önümüzdeydi.
Ben upper engine'e çıktım. Ee, orada görevim vardı. Elektriğe iki kişi tek başıma girmek istemedim. O esnada Koalazar elektriğe girdi. Zaten ben e,
Nereden biliyorsun elektriğe girdiğini? Upper Engine nasıl?
çünkü ben oradan geldim. Hayır. Bak şimdi alt yoldan upper engine'e çıktım. Sadece yukarıdan çıkılmıyor ya, aşağıdan devam ettim.
Upper Engine,
Aleykümselam.
Ha orada bekledi diyorsun.
Upper Engine'de ben de vardım bu arada.
Ama sonra adminin tam
Aha.
Abi.
karşısında, bir saniye arkadaşlar. Tam karşısında görevim vardı.
Abicim.
Reaktörün orada reaktördeki görevimi yapıyordum. O esnada
Bir saniye.
Ben ya
elektrik
Yalan.
gördüm onu.
kesildi. Ve geri
Aha.
Yo yo gördüm onu ya.
döndüm.
Upper Engine, Upper Engine'de olduğunu mu söylüyorsun sen şimdi?
Ve geri döndüm. Upper engine'e çıkıyordum. Ama çıkmadan reaktöre girdim diyorum.
Yok yok şu anda reaktörde yaptı o görevini.
Bunu doğrularım ben. Çünkü gördüm yani.
Bunu doğru ben işte ben bunu doğrularım ben bunu.
Şimdi sen neye dayanarak koala yaptı dedim, ben onu anlamadım.
Ben
Abi şöyle.
Abi adam oraya girdi dedim.
E, ha,
Bu kadar yani.
Hayır sana demiyorum. Sana demiyorum. Umut'a diyorum.
bana diyor bana diyor. Şimdi hoca şey e, Çiftli abi şöyle. Hoca, ben, Canbay, bir de galiba bir kişi daha vardı.
Ben vardım.
Beraber aşağı doğru iniyorduk. Hoca biraz da önümüzdeydi. Yani ayaklarını görüyorduk sadece beyaz. O önümüze girdi.
Ayak fetişim yoksa.
Aa, deme öyle abi.
Hoca ayaklarını mı gösteriyorsun sen?
Abi tam
Ya hoca iyice kendini kepaze bir adam yaptı. Nasıl bir şekle soktu kendini hiç bilmiyorum ben ya.
Tehlike, tehlike.
Hanım izliyor lütfen.
<laughs>
Ha, hanım
Ya böyle aa, yenge bize, yenge saygılar yenge.
Aa, yengeye selamlar selam.
Mikrofon kapalı ayakları. Öyle adam.
tam elektriğe hoca ulaştı. Orada vurdu. Sağda da koala vurduktan sonra sağa doğru kaçıyordu.
<laughs> Yenge bir ara bana yaz özelden.
Ben yüzde doksan koala diyorum. Yani rengi maviydi çünkü. Ben
Umut,
Hocanın kiri şeylerini
mavi gördüm.
Umut veya Buğra diyorum çünkü ben orada görmedim de yani bir tek
söyleyeyim ben sana.
Ben
Canbay
ikinizi gördüm.
Koala'ya
iyi misin?
ben
verdim bu
Abi
hiç
arada.
koala.
Eyvah.
savunma bile yapmadım bu arada.
Koala'ya verdim.
Aa,
Herkes konuştu
Koala as.
koala savunma yapamadı ya.
konuştu.
Yazık oldu, yazık oldu.
Bana suç atan ilk kişiyi yazarsınız abi.
Koala'ya yazık oldu.
Oğlum niye skip bu nasıl tam böyle?
Yazık oldu, yazık. Yazık oldu. Yazık oldu koalaya, yazık oldu.
Ya bana suç atan ilk kişiyi yazsan ben başka bir şey demiyorum.
Canbay da koalayı savundu. Bunu da yazalım bir köşeye.
Abi ben
Abi ya bırak bu ayakları.
Oğlum niye asıyoruz? Görev bitmiş zaten. Az kaldı. Benim bitti mesela. Yine asmasak daha iyiydi. Kimdi lan o? Şimdi gördüm ama. Bunu açınca adminde elektrik mi açılacak? Yok, bunu yapınca adminde de upload mı oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Aynen. Oo, baba çözmüş bu oyunu ya. Oyun kitabını yazmışız, kitabını. Kitabı yazılmış bu oyun. Aleykümselam sosyalist. Hoş geldin canımız. Çek kardeşim kameraya. Çek bu olanları çek. Lan ya elektrik. Lan öldü lan. Lan adam öldü lan. Ahmet geldi oradan. Aha. Orman vampir oldu değil mi?
Ben bastım. Görev durumunu kontrol etmek için bastım. Görevler bitmek üzere.
Aynen öyle. Peki risk alıp birini astırdık mı?
Yalandan böyle yoktan.
Can sıkıntısına.
Ahmet'i asalım, Ahmet'i asalım,
Abi yanlış asarsak double kill oyun biter.
Bak herkes herkes birine
Ahmet'i asalım, Ahmet'i.
Yanlış.
oy versin. Herkes birine oy versin.
Yok yok koalaydı koalaydı.
Konuşmadan.
O double kill
Herkes konuşmadan oy versin. Buyurun. Seri oy. Ahmet'e verdim.
Ben asılacağım. <laughs>
<laughs>
Abi suçum ne ki? <laughs> Adamlar konuşmadan bile beni asıyor.
Kaybol. Gerçekten öldün. Öldün sen. Üçüncü impostora yer bırakmak istemiyoruz Ahmet.
<laughs> Kim acaba diğeri? Zayıf ya bu impostor. <laughs> Yok ki iki impostor varmış hala. Yok artık. Kim acaba diğeri? Ben Buğra diyorum hoca. Lan. Lan öldürdü çocuğu, şurada öldürdü gözünü. Burada mı kaldı yoksa o? Ölmedi mi bu? Ha. Lan kim vardı demin yanımda? Bak Buğra'ya bak. Aha Buğra yaptı. Buğra değil o zaman ya. Canbay geliyor. Bak bak ventten çıkacak şimdi, izleyin. Aa, Canbay sen misin lan sonuncu?
Nerede?
Buğra'ymış. Buğra, Buğra.
Buğra mıydı?
Buğra mı? Baba sektirmez baba.
Buğra niye kendi sabotajını yapıyorsun?
Baba sektirmez
Sana diyorum ki kızım biraz canlı konuşsana, hiç ses çıkmıyor senden.
Aa evet.
Valla.
Yok, vampire döndü. Ben de o sırada dedim konuşayım belki bir şey çıkar da zaten zaman
Hayır.
Ee, Yani.
kalmadı asıl.
Bir şey soracağım. Çiftçi abi sen Upper Engine'dayken nasıl ışınlandın?
O kapıdan geçiyorsun bazen.
Bak, ikiye yedidir.
Yok kapı kapanmadan önce ya.
Ha, oyun oyunda bazen ping oluyor ya.
Bak ikiyedir bir koala öldürdü, ikinci koala yazdır yani bunu not alalım çiftlik. Diğer oyunlar için.
Evet evet abi can sıktı biraz ya.
<laughs> Kim gelmedi?
Bir koala değil miydi?
Koalaydı ya öbür katil.
Koalaydı koalaydı.
Ben de ben de.